Devam ediyoruz arkadaşlar. E, şeyde Macarların ilk hükümdarı olan Arpad, e, yani e, bu da şimdi biliyorsunuz Budapeşte merkezli kurulan bir devlet ya, Avrupa e, Avrupa Hun Devleti. E, Macaristan'da kurulmuşlar. Budapeşte merkezliler. Bu yüzden de e, ilk Macar hükümdarı da kendi soyunu o, Türklere dayandırıyor. O yüzden zaten biliyorsunuz Macarları konuşurken işte Türkoloji Enstitüsü falan filan diye o yüzden de konuşuyoruz. E, Macarların ataları Türkler yani, öyle düşünebiliriz. Atilla'dan sonra e, bu en parlak dönem sona eriyor tabii arkadaşlar. E, sonra yerine çocukları geçiyor sırayla İlek, Dengizek ve İrnek geçiyor. E, burada şunu bilmenizi istiyorum özellikle. Bakın çocukları sırayla geçtiği için artık saltanat idaresi var. Yani İslamiyet öncesi Türk devletlerinde saltanat idaresi görülmez biliyorsunuz ki. Çünkü kut anlayışı vardır. Ee, kurultay tarafından hükümdarlar seçilirler. Fakat Avrupa Hun Devleti'nde böyle bir istisnamız var. O yüzden Avrupa Hun Devleti'nin yönetim biçimiyle, yönetimiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır derse mesela. Ya da doğrudur dedi. Ona göre soruya da saltanat idaresinin Atilla'dan sonra gerçekleştiğini göreceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Onu kabul edeceğiz yani. Sonrasında bakalım İlek döneminde arkadaşlar Germen kavimleriyle e, savaş yapılıyor ve savaşta ölüyor. Ardından Dengizek geçiyor. Sırayla dedik ya bunlara. E, onun zamanında da yine eskisi kadar güçlü olmadıkları için e, o da Bizans'la yaptığı bir savaş sırasında ölüyor. İrnek'te e, o da yine aynı şekilde Orta Avrupa'da artık tutunmaya çalışmış ve o da Karadeniz'in batı kıyılarına dönüyor ve sonrasında arkadaşlar Balkanlarda ayrı ayrı devletler kuran e, devletlere parçalanıyor. Yani ülke parçalanıyor. Bulgarlar ve Macarların da temelini oluşturuyorlar aslına bakarsanız. İş, siyasi şeyleri sorulmaz. Sınavda çıkmaz. Sadece sıralamasını bilin. Atilla'dan sonra tahta kim geçmiş? Saltanat idaresi olduğunu bilin. Bizim için önemli olan o yani. Sormaz e, ayrıntı olarak şey e, savaş bilgisi sormaz. Çünkü adamlar parlak değiller. E, bununla beraber tabii Avrupa'daki Türkler de zamanla Hristiyanlaşıyorlar. Macarlar zaten e, Hristiyanlığın biliyorsunuz Katolik mezhebini kabul eden e, tek onlar olacak. Diğerleri hep Bizans baskısıyla Ortodoks olacaklar arkadaşlar. E, Hunlar için en önemli özellik pantolon, ceket, at koşumları, at eğerlemesi falan gibi şeyleri Avrupa'ya öğretmişler. E, Atilla için zaten e, Ares'in kılıcı, Tanrı'nın kırbacı e, gibi ünvanlarının olduğunu biliyoruz. Allah'ın belası demişler yani Atilla'ya, anlayacağınız Avrupalılar. Ama Atilla'dan sonra bu parlak dönem tabii ki devam etmemiş. Evet, Margos Anlaşması'nın detaylarını verdim. Hani Margos ve Anatolya Anlaşmalarını konuştuk ya. Onların detaylarını verdim arkadaşlar. Margos Anlaşması'nda bakın.
Hunlarca esir edilmiş Romalılarla çeşitli nedenlerle ülkelerini terk eden Hunlar Doğu Roma ülkelerine kabul edilmeyecekler. Yani Hunlar gelmesin kardeşim diyor. Romalı mülteciler ve esirler için Avrupa Hunlarına sekiz altın fidye ödenecek. Yani esirleri iade ettiğimizde kişi başına para alacağız. Romalılar Hunların hakimiyeti altındaki kavimlerle işbirliği yapmayacaklar. Ticaret yapmak için eşit şartlar altında bir araya gelinecek. Ticari faaliyetler belli kasabalarda gerçekleşecek. Bu anlaşmaya iki tarafta uyacak. Bununla beraber Avrupa'ya ödenen üç yüz libre altın yerinde yedi yüz libre, yani işte çıkartmış iki katına. Ezberleyecek misin? Bence ezberleme. Ben sadece şey için verdim. Hani ticari şartları falan var. Bunları görün. Bunu verdim. Çok ekstrem bir şey verirse içerisine hangisi Margos Anlaşması'nın şartlarından değildir diye. Onu da orada seçersiniz. İşte ne bileyim atıyorum Bizans'ta bir Türk mahallesi kurulacak tarzında. Hani var ya böyle çok bizdeki şey gibi İstanbul Anlaşması gibi öyle bir şeyin olmadığını bilin yani, tamam mı? Yoksa gidip de ezberlemeyin. Gerek yok. Sonra bir de Anatolia Anlaşmamız var biliyorsunuz. Orada da yine kaçak olanlar Hunlara, yani savaştan kaçanlar Hunlara iade edilecek. Eski vergiler için altı bin libre altın Hunlara ödenecek. Tazminat gibi düşünebiliriz. Ödenen vergi iki bin yüz altına çıkarılacak. yedi yüz altından ezberleme. üç katına çıkarıldı demiştik ya zaten. Bununla beraber parasını ödemeden Romalıların ülkesine kaçmış olan her Romalı esir başına ceza ödenecek ve bu ödenmediği takdirde sahibine iade edilecek. Romalılar da Hun ülkesinden kendi tarafına kaçanları bir daha kabul etmeyecekler. Yani Türkler Türklerde kalacak, Romalılar Romalılarda kalacak. Biz de karşılığında para alacağız. Bir numara yok gördüğünüz gibi. Ee, şeyde Margus Anlaşması daha ticari özelliği olan bir anlaşma. Evet, böylece geldik Göktürk Devleti'ne. Birinci Göktürk Devleti'nden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ee, tabii ki Avarları yıkarak zaten e, kurulacaklar. Janjanları ortadan kaldıracaklar. Ee, ne diyorlar? Demir Dağı'nı eriterek Ergenekon'dan çıkıp e, bu sayede Orta Asya'ya ulaştıklarını anlatırlar, söylerler. Aşina soyundan olduklarını biliyoruz. Zaten şeyde e, Tuku kabilesinden de Asya Hunlar'da, Tukulardandı. E, Göktürkler Aşinalardan, Uygurlar da Yarlakar kavimlerinden. Hepsi e, şey Oğuzların e, boylarından olduğunu biliyoruz zaten. Kurttan türeme ve Suo ülkesinden çıkma olarak e, efsanevi rivayetleri var. Suo ülkesinden çıkma dediği şey işte Orta Asya bozkırlarına gelmelerinden bahsediyorlar. Çin kaynaklarında bu şekilde anlatmışlar arkadaşlar. Ee, bakın Çin yıllıklarında yine yağma akını olarak, yani yağmacılık yapan bir e, topluluk olarak anlatılmış e, Göktürklerin ataları. Çin'deki Batı Veyi Devleti beş yüz kırk beşte Göktürklere elçi göndermiş. İlk kez e, uluslararası alanda tanınmak amacıyla, yani Çinliler ilk kez bunları kale almış da almışlar, görüşmüşler yani bu açıdan önemli diye söylüyorlar. Sadece şu var, e, Ezberlemeyin bence. Ama Çin'den Göktürklere elçi gittiğini bilelim. Tamam mı? O açıdan bizim için bilsek zaten yeter ki zaten daha devlet bile kurulmamış bakın farkındaysanız. Sonra Janjanlara karşı Tölesleri mağlup ediyorlar. Onlara destek atıyorlar ve Ötüken bölgesindeki şey coğrafya Janjanları, Avarların yanına yerleşiyorlar. Bu dönemde bakın hükümdar Anakui, Janjan hükümdar, onun kızını istiyor bizim Bumin. Adam da diyor ki ya diyor siz bizim köle demircilerimizsiniz deyip adam aşağılıyor Bumin Kağan'ı. Bunun üzerine zaten Bumin Kağan da zaten derdi kız değil. Janjanları bozguna uğratıyor ve ardından İl Kağan yani Devlet Kağan ünvanını alarak tahta geçiyor. İl Kağan ünvanı Ö A B T sınav sorusu. Bakın zor değil yani gördüğünüz gibi. Allah aşkına bariz şeyleri kaçırıyorsunuz sınavda. Ayrıntı çalışmaktan deliriyorum ondan sonra. Çok bariz, yani çok iyi bir G K bilginiz olsun arkadaşlar. Siz bakmayın hani böyle A G S, M A G S on soru, on beş soru. Bu önemli değil artık. Bizim için G K temelini yaparsanız Ö A B T'de çok daha kolay öğrenirsiniz. Ama G K'nız eksik olursa üzerine Ö A B T'yi koymanız zorlaşır. Tamam. Evet, e, bu arada şey yapacağım. Hmm, YouTube'a da e, İnkılap tarihi çekmeye başlayacağım. Ö A B T değil. G K İnkılap. Yani A G S'de. Çünkü hoca kafası için çekimlere gidemedim. Aydın'a gidemiyorum. İşlerim var yani burada. Ondan sonra o yüzden kendi kanalımdan devam ettireceğim İnkılap tarihini mecburen. İnkılap tarihi sorunu olan önce oradan G K'yı dinleyecek. Tamam mı? Evet. Bundan sonra arkadaşlar böylece birinci Göktürk Devleti kurulmuş oluyor. Yani burada yok Batı Bey'i, on Göktürklere gitmiş. Önemli değil. Neden? Çünkü daha şey olmamış. E, devlet kurulmamış. Tamam. Sonra Bumin Kağan'la birlikte tabii ki böylece birinci Göktürk Devleti ilk kez varlığını oturtmuş oluyor. İlk kez tarihte Türk adını devlet adı olarak kullanmış. Siyasi ad olarak kullanmışlar. Türk adını coğrafi ad olarak kullanan hangi devletti? Türk adını siyasi ad olarak ilk kez kullananlar Göktürkler. Türk adını coğrafi ad olarak kullanan ise Türkiye Cumhuriyeti coğrafi ad. O coğrafyada yaşamış. Türgişler nerede? Orta Asya'da yaşıyorlar. Türkiye e, şeyde Anadolu coğrafyasında yaşamıyorlar. Anlaşıldı sanırım. Sonra devam ettik. E, zaten işte Göktürklerin aşina, kurt falan onların bağlantılarını zaten biliyorsunuz arkadaşlar. E, kabile anlamına geliyor aynı zamanda. E, Bumin Kağan döneminde Ötüken merkez. Zaten biz dedik ki Asya Hun Devleti'nde başkentti, Göktürklerde. Tabii Asya Hun dağılınca Avarlarda, Janjanlar'da da merkez olduğunu biliyoruz Ötüken'in. Şimdi üçüncü kez artık Göktürklerin merkez olarak Ötüken'i olduğunu, toprak alanının merkez yapıldığını biliyoruz. Bumin Kağan döneminde kardeşi İstemi'yi yabgu olarak tayin ediyor. Bu yüzden birinci Göktürk Devleti'nde ilk kez devletin kurulması itibariyle ikili teşkilat kullanılmıştır diyoruz. Tamam. Şimdi Göktürk Devleti'ni ikiye ayırdı. Doğu ve Batı olmak üzere. Tamam mı? Doğu kısmında Bumin var.
Ardından buraya Mukan gelecek. Batı kısımda ise İstemi var. Şimdi batı kısımda İstemi olduğu için Bizans'la ilişkiler, ilişkileri kim yürütüyor? İstemi Yabgu yürütüyor. Mukan Kağan dönemi en parlak dönemi olmasının sebebi İstemi Yabgu'nun çok iyi bir siyaset yönetmesinden kaynaklanıyor. O dönemde manyak adı verilen elçiyi gönderiyoruz. Onlar bize Zemarkos'u gönderiyor, değil mi? Bunu sınavda bize sordu tarih Ö A B T'de. Ve e, hangi Hakan döneminde Bizans'la bu ilişkilerin olduğunu sordu arkadaşlar. Hakan döneminde dediği için şıklarda Mukan Kağan vardı. Aslında Mukan Kağan döneminde Hakan oydu. Ama şıkka İstemi'yi Kağan olarak yazmıştı. İstemi Kağan yazmış Ö S Y M. Öyle olunca cevabı da İstemi Yabgu değil, İstemi Kağan olarak, yani Batı'da onu ayrı bir Hakan olarak kabul ederek sormuş Ö S Y M soruyu. Bu yüzden biz en parlak dönem Mukan Kağan dönemi ama Bizans'la olan ilişkilerde falan böyle İstemi Kağan diye yazdığı an biz onu hükümdar olarak alacağız. Ve bizim için en önemli şey de zaten İstemi Yabgu'nun faaliyetleri. Mukan Kağan'ın bir numarası yok. Kardeşinin ekmeğini yemiş yani. İstemi çok güzel Batı ile olan ilişkileri yürütmüş. Bu yüzden de Mukan Kağan dönemi parlak dönem olarak geçmiş arkadaşlar. Evet, kuruluşundan beri ikili teşkilatı uygulayan ilk Türk devleti de böylece kim olmuş? Göktürkler olmuş. Metehan ilk kez ikili teşkilatı getirdi ama uygulayan ilk kez devleti kurar kurmaz Bumin Kağan'la birlikte e, birinci Göktürk Devleti oldu. Bununla beraber İstemi Yabgu döneminde de, yani e, şöyle söyleyeyim, İstemi Yabgu Bumin Kağan döneminde de, Kolo Kağan döneminde de, Mukan Kağan döneminde de bakın Yabguluğa devam etmiş. Vezir Tonyukuk gibi adam üç tane hükümdar görmüş yani anlayacağınız. Kolo Kağan dönemi çok şey değil, hmm, dişe dokunur bir dönem değil arkadaşlar. Ee, çok uzun süre tahtta kalamamış zaten, bir faaliyeti yok. Zaten İstemi'nin faaliyetleriyle ülke devam etmiş ve böylece en parlak dönem olan Mukan Kağan dönemi başlamış. Mukan Kağan döneminde e, amcası İstemi Yabgu'yla birlikte ülke yönetimini devam ettiriyor. Ne dedik biz? Bumin, Kolo, Mukan. İstemi Yabgu üç tane Hakan görmüş adam yani. Tamam mı? İstemi Yabgu zaten ülkeyi yönetmeye başlıyor. Mukan Kağan döneminde de oldukça etkili. Burada Akhunları mağlup ediyor arkadaşlar. Mukan Kağan döneminde Akhunlar mağlup ediliyor. Ee, ve Batı Vei topraklarında yine yağmalar yapıyor Çinlilerle. Çin'deki Şu ve Batı Vei hanedanlığı yerine Çi devleti, Çi hanedanlığı geçiyor ve bunlara da baskı uygulanıyor. Çinlilerde biliyorsunuz ki şey vardır hep, hanedanlık dönemleri vardır. Mesela işte Çou hanedanlığı, Wei hanedanlığı, Çi hanedanlığı gibi. O yüzden bunlarda bir hanedanlık süreci var. Sorar mı? Hayır, sormaz. Çok şey yapmanıza gerek yok. Yani bu, bu konuda e, kendinizi ezberlemeye delirtmeyin yani.
Yine bu dönemde bakın Akhunlara karşı Sasanilerle işbirliği yapıyoruz ve böylece Akhunla devletini ortadan kaldırıyoruz. Az önce de söyledim zaten sınavda sorar demiştim. Mazdek isyanında Sasanilere destek veriyor Akhunlar ama gelin görün ki daha sonra Sasaniler hem kendilerini toparladıkları gibi hem de Göktürklerle işbirliği yapıyorlar. Ö S Y M iki kez Ö A B T'de sordu. Kesinlikle bilmeniz gereken bir şey. Bence ezberlemişsinizdir. Bu arada şunu unutmayın. Ö S Y M sormadığını sormaz. Sorduğunu sorar arkadaşlar. Tamam mı? Siz bakmayın yani böyle bu anlamda şaşırtmayın. Hep aynı soruları sorar. Şıkkı soru yapar sorar. Başka şekilde kulağını böyle tutar yine sorar. Hep aynı şeyler üzerine gider. O yüzden özellikle çıkmış soruları çok iyi incelemeniz sizi hem G K'da, adam G K'da sorduğu soruyu Ö A B T'de sordu ya. Ben ön lisansa soru yazdım, Ö A B T'de sordular. Yani <laughs> o düşünün bak, hani bana göre o kadar kolay soru. Bana göre bile. Yani ben zaten böyle pis soru sormayı severim. Bana göre o kadar kolay soru ki ön lisansa yazmışım ben o soruyu. Adam gitti Ö A B T'de sordu. Sosyal Ö A B T'de. O yüzden Ö S Y M'yi iyi anlamanız için çıkmış soruları mutlaka çok iyi incelemeniz gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Sadece soruyu çek, gitmeyin yani çözüp gitmeyin. O senin için çıkmış soru aynı zamanda bir vizyon yani. Sana sonradan ne sorulabilirin şık şeyini veriyor aslında. İfadesini veriyor yani. Tamam, o yüzden dikkat etmenizi istiyorum. Evet, Mukan Kağan döneminde ardından arkadaşlar tabii ki bu kez de Sasanilerle işbirliği yaptı. Akunları yıktık. Yetmedi, bu kez de Sasanilere karşı Anuşirvan döneminde arkadaşlar Bizans'la işbirliği yaptık. Bizans'la birbirimize ne gönderiyoruz? Elçi. Bizim gönderdiğimiz elçi manyak. Türklerde normaldir biliyorsunuz. Akıllımız, delimiz, manyağımız boldur. Ee, bir de tabii ki Bizans'ın gönderdiği elçinin adı da Zemarkos arkadaşlar. Yazmamış mıyım ben burada? Şöyle yazıyorum. Görmüyorum çünkü. Zemarkos. Evet. Not üzerinden pek takılmadığım için bir yandan da bozmamaya çalışıyorum <laughs> düzeninizi. Evet. Bizans'ın yolladığı elçi Zemarkos. Bizim elçimiz manyak. Sınavda çıkmış soru. İs, e, şeyi de istemiyi de Yabgu olarak değil Hakan olarak kabul etti arkadaşlar. Tamam. Böylece bakın Bizans'la ilk kez bizim e, diplomatik ilişkimiz var. Tarihte Orta Asya'dan Doğu Roma'ya giden ilk resmi heyet Göktürklere ait. O yüzden burada biz Bizans'la ilk temaslar birinci Göktürk Devleti'nde, Çin'le ilk temaslar ise e, Asya Hun Devleti döneminde olduğunu bileceğiz. Tamam. Evet, tabii ki İpek ticaret yolu yine bizde de önemli, Göktürklerde de önemli aynen. Bizans'ı da ilgilendirdiği için, çünkü neden? Hatırlayalım, İpek ticaret yolu Çin'den başlardı. Ee, aynı zamanda Karadeniz'in kuzeyinden de geçer. Ee, Anadolu'da Bursa'ya gelir. Bursa o zaman zaten Bizans'ta. Ee, ardından da Avrupa'ya gider. Bu yüzden de İpek ticaret yolu hem Bizans hem Çin hem e, Türk, Orta Asya Türk devletleri için önemli bir yol olma özelliğini devam ettiriyor. Justinianos döneminde arkadaşlar e, yine Türk elçileri Yani onun döneminde işte gönderiliyor, Justinian döneminde. Ee, İskitçe yani Türkçe mektup okutuluyor. Manyak tarafından okunuyor. Manyağın ağzından teşebbüsün ciddiliği anlaşılıyor ve ilk kez ittifak yapıyorlar arkadaşlar. Zemarkos buradaymış. Zemarkos başkanlığında bir heyeti de onlar bize gönderiyorlar. Tamam, bizim bu e, elçi getirip gitme gelme işleri bizim için önemli. Sonrasında Mukan Kağan hastalanıyor. Ardından yerine Taspar geçiyor. Yani Tapo Kağan geçiyor arkadaşlar. Tapo Kağan e, döneminde Göktürk yine parlak bir dönem ama o şunu yapıyor. Ülkeyi ikili teşkilat değil, üçlü teşkilatı arıyor, ayırıyor. Abisinin oğlu olan yeğenini İşbara'yı doğuya gönderiyor. Ee, kardeşinin oğlu Börü'yü batıya gönderiyor. Ona da Küçük Kağan ilanı şey yapıyor, ünvanı veriyor. Kendisi de ortada kendisini Kağanlar Kağan'ı ilan ediyor. Yani Göktürklerde Tapo Kağan döneminde, Taspar Kağan döneminde ikili teşkilatı geçtim, üçlü teşkilat, hatta ve hatta üçlü teşkilat arkadaşlar şey yapılmış, uygulanmış. Sonra onun döneminde Budist tapınaklar inşa edilmeye başlanmış arkadaşlar. Ee, ancak tabii ki bu da, ay benim korktuğum gene ilaç saatim be. Telefon kısık gene de ötüyor. Kurulu çünkü saatlerim. Evet. Sonra arkadaşlar bakın Tapo, Taspar'ımız bir Si prensesiyle evleniyor. Çinli. Ee, ayrıca Türk topluluğu için zararlı yönleri önceki devirlerde ileri görüşlü Türk idareciler tarafından ortaya konulmuş olan Buda dinini, yani Türklere zararlı olmasına rağmen diyor, Budist misyonerlerin telkinlerine kanarak memlekette korumaya başlıyor. Bir Budist tapınağı ve Buda heykeli yaptırıyor ve tabii ki Göktürkler de zayıflamaya başlıyorlar. Din değiştirdiğinizde zayıflıyorsunuz çünkü. Dış siyasette de Çinlilerle Çoğu hanedanı bakın tarafından yıkıldığı zaman, Çoğu hanedan da çok güçlü bir hanedanlık bu arada Çinliler için. Ondan sonra bir Çin prensini Çin Kağan'ı ilan ediyor. Hadi buyur. Böyle olunca tabii ne oldu? Çin'le olan ilişkiler komple birbirine girmiş oldu. Sonra Taspar'ın Kağan olması biliyorsunuz. E, Mukan ölmeden önce Taspar'ı zaten kendisi Kağan göstermiş. Şurada size aile şeyini verdim özellikle kafanız karışır diye. İsterseniz bakarsınız. E, Taspar da aynı şekilde ölmeden önce Mukan'ın oğlu Talopiye'nin tahta geçmesini istiyor. Ezberleme çıkmaz. Bakın Apa Kağan ünvanını alarak o da kuzey bölgesine çekilmek zorunda kalıyor arkadaşlar. Çünkü İşbara'yı doğuda e, Hakan olarak kabul ediyorlar. Benim için çıkabilme ihtimali olan ve beklediğim yer burası. Tardu Kağan. E, Tardu İstemi'nin oğlu. Bak İstemi'den sonra tahta geçen kişi. Tardu döneminde arkadaşlar Bizans İmparatoru Mariakus'a bir mektup yazılıyor. Ve yazdığı mektupta kendisini tanıtırken kendisini yedi iklimin yedi ırkın hükümdarı olarak ilan ediyor.
Bu yüzden arkadaşlar Tardu Kağan, hani kendini yedi e, ırkın, yedi milletin hükümdarı ilan eden Türk Kağan'ı kimdir diye sorarsa bize Tardu olduğunu bilelim. Bence bu çıkar. Talapiren çıkar mı? Sanmıyorum, çıkmaz. Ama ben yine de verdim. Hep en parlak dönemler biliyorsunuz oldukça önemli. Tabii Budist tapınakları ilk kez Göktürklerde hangi Kağan döneminde yapılmış? Taspar Tapo Kağan döneminde yapılmaya başlandığını böyle. Bu tarz özellikleri ezberleyin ve tabii ki Tardu Kağan'ın da dediğim gibi bu e, kendisini Roma'ya yazdığı mektupta böyle bir şekilde tanıttığını mutlaka bilin arkadaşlar, tamam. Çok ayrıntısı var biliyorum ama size şurası çıkar diyorum, orayı çalışın mutlaka. Sonrasını istiyorsanız ekstradan oturun çalışın yani. Tabii ardından ne oluyor? Çinlilerin egemenlikleri başlıyor ve böylece Göktürkler e, parçalanıyorlar. Çin e, egemenliğine giriyorlar ve Çin esareti başlıyor. Aynı zamanda Fetret Devri olarak da adlandırılıyor arkadaşlar. Çeşitli isyanlar çıkıyor. İlk isyan eden Çin'e karşı Kürşat oluyor tabii ki. E, otuz dokuz tane arkadaşıyla birlikte e, gidiyor. Çin, daha doğrusu şöyle oluyor aslında. Çin hükümdarı e, tapınağa gidip ibadet ettiği gün e, diyorlar ki o tapınağa giderken yolda suikastle öldürelim. Ama adam o gün çok yağmur yağıyor ve tapınağa gitmiyor. O gitmeyince bu kez e, bunu, diyor ki Kürşat da niyetine girdik anasını satayım. Ölsek de dalalım diyor. Çin sarayına giriyorlar. Allah'ın Çinlisi öldür öldür biter mi yani? Nitekim tabii ki Kürşat da diğer arkadaşları da hepsi e, orada şehit oluyorlar arkadaşlar. Türklerin Spartaküsü. Ama şu da var ki Kürşat'ın bu isyanı Türklerin bağımsızlık mücadelesinin ateşini e, şey yapıyor yani alevlendiriyor. E, Kürşat, bakın Şad ünvanı. E, Şad hanedan üyesi ordu komutanıdır. Yani hanedandan bir kişidir aynı zamanda Kürşat. Ardından ondan sonra Çepi ve Nişifu da isyan edecekler ve başarısız olacaklar. Ama en sonunda tabii ki Kutluk İlteriş olacak zaten ünvanını alacak biliyorsunuz. Burada e, sırayla Kürşat, Çepi ve Nişifu'yu bilmenizi istiyorum. Çıkar sınavda çünkü. E, bu isyanların hepsi başarısız olmuş. Ama en sonunda Kutluk Kağan'ın çıkardığı isyan başarılı olunca zaten kendisi de Kağan oluyor ve devleti derleyen, toplayan anlamında kendisine İlteriş ünvanını veriliyor. O da Apatarkan olarak kendisine Vezir Tonyukuk'u. Vezir Tonyukuk bizim kelime e, yaptığı görev dolayısıyla dilimizde yerleşmiş. Öyle bir alışkanlığımız var. Ama bu adam o dönemde İslamiyet öncesi Türk devletlerinde vezirlik makamı yok arkadaşlar. E, vezir zaten Arapça bir kelime. Bu yüzden de e, Apatarkanımız yani vezir rütbesinde sayılan e, Tonyukuk'umuz var. Tarihin ilk Türk tarihçisi olarak da biliyoruz kendisini. Kaldı ki zaten e, hem şeye Kutluk Kağan'a hem daha sonra Kapgan Kağan'a, e, İnal Kağan'a, Bilge Kağan'a e, şeylik yapmış. Ne diyorlar ona? Hmm, Vezirlik yapmış, apata, apalık yapmış. O yüzden arkadaşlar Türk tarihindeki bir hükümdar olmasa da bir hükümdar kadar kıymetli olan bir kişi Vezir Tonyukuk'umuz bizim. Evet, böylece Fetret Devri sona erer. Ee, Çin esareti, elli yıllık Çin esareti biter ve ardından ikinci Göktürk Devleti kurulur arkadaşlar. Evet, ikinci Göktürk Devleti'nde dediğimiz gibi Kutluk Kağan tarafından kuruluyor. Çin'e karşı yaptığı ettiği isyan başarılı oluyor. Devleti derleyen toplayan anlamında İlteriş ünvanını alıyor arkadaşlar. Ve Tonyukuk'u da Apatarkan göreviyle tabii ki e, komutan, Genelkurmay Başkanı, vezir gibi ülke yönetiminde e, ondan faydalanıyor. Diğer kardeşleri olan Bögüçor'u Şad ordu komutanı yapıyor. Ee, şey gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, bizim şehzadeler sancağa gidiyor ya. Aynı şekilde Bögüçor da sancağa gidiyor. O yüzden Şad ünvanını alıyor. Tosifu da Yabgu olarak kabul ediliyor. Fakat daha sonra çok uzun yaşamıyor bu adam. Ölüyor arkadaşlar. İlteriş Kağan döneminde Oğuzlar ve Kitanlar, e, Türk boyları Türklere bağlanmaya başlanıyor. Böylece e, yavaş yavaş siyasi birlik sağlanmaya başlıyor. Ama tamamen değil tabii ki. E, sonra İlteriş Kağan vefat ediyor arkadaşlar. Burada tabii ki Hakanların kullandığı ünvanları verdik. İlteriş'i de derleyen toplayan olarak verdik. Tanhu ve Şanyu ünvanlarını kim kullanıyordu hatırlayın. İlk kez Tanhu ve Şanyu ünvanını kim kullanmıştı? Hangi hükümdar? Ee, bu tamamen Çinliler tarafından verilen bir ünvan. İmparator anlamına gelir. Ee, şeyle Teoman'la olan ilişkilerini iyi tutmak adına bir nevi yağlayıp ballamışlar bizimkini. Öyle düşünebilirsiniz. İlk kez Teoman'ın kullandığı ünvandır arkadaşlar. Sonra Metehan da aynı ünvanları kullanmaya devam etmiş. Bununla beraber Han, Hakan, Kaan, Yabgu. Yabgu'yu da bu arada hadi bakalım. Yabgu'da da şöyle bir istisnamız var. Hangi devlette var Yabguların Kaan olması? Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hükümdar ünvanı olarak kullanılmaz? Bu sorunun cevabı ne? Sınavda çıkmış soru bu. Yabgu, Han, Hakan, Sultan, İlteber. Tabii ki Sultan, değil mi? Peki, güzel. Ama diyelim ki arkadaşlar buraya da İlteriş verdi. Hangisi İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hükümdar ünvanı olarak kullanılmaz derse, böyle bir şey verirse bana. O zaman ne olur? Yabgu olur. Güzel. Sebebi ne? Canlarım, devlet sordum. Oğuz Yabgu Devleti. Bildin mi? Değil mi? Aa diyorsunuz değil mi şu anda? Ya <laughs> evet. Oğuz Yabgu Devleti'nde, Oğuzlar'da arkadaşlar, e, nasıl Bulgarlarda İlteber, Oğuzlar'da da Yabgu hükümdar ünvanıdır. Tamam? O yüzden arkadaşlar bu tarz bir soruda çok tek soru.
Avlanınca benim sinirlerim bozuluyor. Tamam, beni germeyin. <laughs> O yüzden böyle soruları. Şimdi oldu değil mi? Yani burada yabgu olarak bu uyunu ünvan olarak almamın sebebi şey değil. Ee, İstemi yabgu değil. Bunun sebebi Oğuz Yabgu Devleti. Oğuz'daki Hakanların yabgu ünvanını kullanması. İlteber zaten Bulgar hükümdarları tarafından, ki Bulgarlarda konuşacağız. Almış Han dua edecek kardeşi Boris Han için. Allah'ım Bulgar İlteber'ini doğru yola götür falan diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. O yüzden e, İlter işte Göktürklerde var. İdikut e, şeyde Uygur Hakanlarında var. Bunları zaten tekrar tekrar konuşacağız. Bir sıkıntı olmayacak. E, Yabgu dememin sebebini de açıklamış oldum. Evet, sonra ardından Kutluk Kağan ölüyor. Burada işler karışıyor. Şimdi e, çok kişi ölecek, tahta girecek, tahttan inecek. Şey yapalım, e, bir ara veriyorum. Ondan sonrasında da buradan devam edelim, tamam.